Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Alemlerin Rabbine hamdolsun. Salat ve selam Allah Resulü sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin, ehli beytinin, aile efradının ve sahabe efendilerimizin hepsinin üzerine olsun inşallah. Rabbim onların hatırına bizleri de aşk, şevk versin. Kur'an okuma aşkı şevki versin inşallah. Rabbim cümlemize güzel olan şeyleri sevdirsin. Kur'an okumayı, ibadet etmeyi sevdirsin. Haramlardan, kötülüklerden tiksindirsin, uzaklaştırsın bizleri inşallah. Evet, bu güzel duadan sonra hemen dersimize başlayalım. Bugün Al-i İmran suresinin 41. ayetinden devam ediyoruz. Videonun sonunda kanalıma abone olmanızı, beğenmenizi, arkadaşlarınıza, sevdiklerinize tavsiye etmenizi istirham ediyorum. Sebep olan yapan gibidir. Tecvid bilmeyen kimse kalmasın. Parolamız bu. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Gale. Kaf kalın harflerdendir. Kalın çıkarılması gerekiyor. Aynı zamanda önünde harekesi olmayan uzatma elifi var. Met harfi var. Bir elif uzatıyor. İnce harflerde E, kalın harflerde A diye uzatılır. Gale. Rabbi. Ra hükmü ra. Ra'nın hükmü şudur. Üstün ve ötre olduğu zaman ra kalın okunur. Ra, ru. Esre olduğu zaman i sesi verir. Ri. Rabbi. Cezim geldiği zaman hemen tutturmak gerekiyor. Ve cimin üzerinde cezim olduğu zaman, durduğumuz zaman galgala yapılır. Rabbice, Rabbice'al. Galgale hangi harfler üzerinde olur? Hemen onu dersin başında gösterelim. Evet. B, Cim, Dal, T, Gaf. Bu harflerin üzerinde cezim olduğunda veya bu harflerin üzerinde durduğumuz zaman galgale yapılır. Harf titreştirilir, yankı çıkarılır.
Rabbi alli li e. Lam harfini çeken uzatma harflerinden yani met harflerinden y gelmiş. Harfi metten y, sebebi metten hemen karşısına uzun hemze geldiği için meddi munfasıldır. Li ayrı bir kelime, ayeten ayrı bir kelime olduğu için meddi munfasıldır. Dört elif uzatmak caizdir. Hızlı okuyuşlarda bir elife kadar kısaltılabilir. Biz yavaş okuduğumuz için dört elif uzatalım. Ve durduğumuz zaman da burada tığ dura var. Tığ duranda durulabilir de geçilebilir de, durmak daha evladır. Durduğumuz zaman da bu yuvarlak t'ler ne olur? H olur. Örnek li e ye. Met munfasıl olarak dört elif çektim. Ve elifi meddi tabi yaptım. Bir elif çektim. Durduğum zaman da T harfini H yaptım. Bir daha okuyalım. Rabbi ce'alli âye gâle âyetüke. E met tabi bir elif uzatıyoruz. Âyetüke. Diğer harfleri uzatmıyoruz. Elle metti tabi. Lam elif olduğu için elifi çekiyor. Elle tükellime tüke. Kef harfini çok ince çıkarmayacağımızı söylemiştim. K değil de K. Biraz da K geriden çıkarıyoruz. K. Tükellimen nase. Şedde geldiği zaman şemsi, idgam şemsi harflerindendir. Nun harfi elif lam takısı okunmaz. Nunun üzerine şedde geldiği zaman ne yapıyoruz? Tutuyoruz. Misil ma'al guna yapıyoruz. Tutulur. Ve nun harfinin önüne uzatma elifi gelmiş. Meddi tabi yapıyoruz. Bir elif uzatıyoruz. Okuyalım. Tükellimen nase. Nunu tuttum. Men nase felafete. Bir kıvrık olduğunda ve üç nokta olduğunda o peltek s'dir. Eğer üç tane kıvrık var ise o şın harfidir. Bazı arkadaşlarımız şın harfi ile peltek s'yi karıştırıyorlar. Bakınız hemen şın harfi yukarıda bekliyor. Ben buradayım diyor. Üç tane kıvrığı var. Şın, peltek s'de bir tane kıvrığı var. Gördüğünüz gibi. Hatırlatalım, hatırlattık. Felafete eyyemin. Yemet tabi. Eyyemin. Harfi metten elif gelmiş. Sebeb metten hemze gelmediği için meti tabi olur. Bizim hocalarımız sebeb met gelmediğini illa vurgulatırlar idi. Yani hemze gelmediğini illa söylememizi isterler idi. Eyyemin.
İki esre, iki ötre ve iki üstün veya nun sakinden sonra elif gelince ne oluyordu? İzhar oluyordu. Tutmuyor idik. İzhar hangi harflerde olur? Hemen onu da gösterelim. Tenvin, yani iki üstün, iki esre, iki ötreden sonra veya nun sakinden sonra elif, h, h komşu harfler. Kalıcı olsun diye söylüyorum. H, H komşu harfler. Ayn, gayn komşu harfler. Bir de H en yumuşak harflerimizden bir tanesi. Tenvin ve nun sakinden sonra bu harfler gelirse tutmuyoruz. Okuyup geçiyoruz. Tenvin ve nun sakinden sonra bu 15 harf gelirse ihfa harfleri tutulur. Bunlar T, F, Cim, Dal, Zel, Z, Sin, Şın, Sat, Dat, T, Z, F, Gaf, Kef. 15 harf. Eğer biz bu 6 harfi ezberler isek bunları da tutmayalım. Bundan başka gelen bütün harfleri tutalım. Ancak böyle çözüm bulabiliriz. Eyyemin illa lamet tabi illa ramze ra ram z keskin z t durağı var. İki üstünlerde durmak istediğimiz zaman e a diye çekerek durulur. Rem z vez peltek zel harfi çıkaralım. Vez vav harfini duamız ileriden gelsin. Ve vez kür kür kalın harf okuyoruz. Çünkü ra sakin olsa, ra'dan önceki harf ötre ve üstün olsa kalın okunur. Esre olursa ince okunur. Ötre gelmiş burada. Ra'yı kalın okuyalım. Vezkür rabbeke. Kesiran peltekse bir elif uzatıyoruz. Kesirav tenvin ve nun sakinden sonra ye, mim, nun, vav harfleri gelince idgamı ma'alûne olur. Harf birbirine katılır ve tutulur. Evet, hemen onları kısaca gösterelim. İdgam-ı ma'al gunne ile idgam bila gunne birbirlerine yakındır kuralları. Birbirlerine zıttır daha doğrusu. Tenvin ve nun sakinden sonra ye, mim, nun, vav harfleri yani yemnüve veya yemnü harfleri gelirse harf birbirine katılır ve tutulur. Tenvin veya nun sakinden sonra lam ve ra harfleri gelirse harf birbirine katılır ancak tutulmaz. Lam ve ra harflerini de tutmuyoruz.
Burada yemnüve harflerinden vav geldiği için tutalım. Kesirav ve rav ve sebbih bil aşiyyi vel ib kâr. İb ne yaptım? Galgala oldu. Ayın durağı var. Ayet son olduğu için bir konu bitti. Yeni bir konu başlayacak demektir. Ayın durağı odur. Ve ayet sonlarında durduğumuz zaman uzatma işaretlerinde dört elif uzatılarak durulur. Evet. Vel ib kâr. Meddi arız. Arızalı met. Onu ileride anlatırım. Vel ib kâr. Ra'yı kalın okudum çünkü Ra'yı durduğumuz zaman Ra'dan önceki harf veya çeker üstün olursa, ötür olursa Ra kalın okunur. Çekeri esre olursa ince okunur. Ve iz peltekze ve iz galetil melaiketü. Lamı çeken üzerinde ne var? Elif var. Harfi metten elif gelmiş. Sebebi metten hemen karşısına küçük hemze gelmiş. Meddi muttasıldır. Aynı kelimede olduğu için. Çünkü kelime şu. Melaike, melekler demek. Tek melekler kelimesinin içinde olduğu için muttasıl, bitişik met diyoruz. Lamı çeken harfi metten elif, sevmetten hemze gelmiş. Dört elif uzatmak vaciptir. Meddi muttasıldır. Melaiketü ye Meryemü. Ra yine kalın okuduk. Niçin? Ra sakin, kendinden önceki harf üstüne ötür olursa ra kalın okunur demiştik. Ye Meryemü. İnne. Nunun üzerine şedde gelince tutulur. Mislin ma'luguna yapılır. Allah lafzı kalın okunur. Kendinden önceki harfin üstünü var. Nunun üstünü var çünkü. Ve lam bir elif çekilir. İnne tuttum. İnnallâhe kalın okudum Allah lafzını. Çünkü kendinden önceki harfin harekesi üstün ve ötürü olunca Allah lafzı kalın okunur. Esre olunca Allah lafzı ince okunur. Lafzatullah diyoruz biz buna. İnnallâhes. Satın cezmi var. H ince, sat kalın. H, hes. Hemen kalın harfi geçiyoruz. Hes, da, fe. T da kalın, da, fe, ki. F çeken üzerine çeker var, asar var. Meddi tabi yapıyoruz. Burada ye, etkisiz ye. Da, fe, ki. Ve daheraki. H ince, ra kalın bakınız. T kalın. Daheraki. A, E, A sesi çıkardım. Ve daheraki.
Yas kalın. Yas da fe ki. F ince. Metni tabi yapıyoruz. Yas da fe ki. Ale metni tabi. Nisai. Burada hangi tecvid kuralı olur? Meddi muttasıl. Sini çeken ne var? S diye elif var. Bakınız. S metnin hemen karşısına hemze gelmiş. Meddi muttasıldır. Dört elif uzatmak vaciptir. Nisail alemin. A meddi tabi. Ayet son olduğu için meddi arız dört elif çekiyoruz. Min. Alemin. Ye meddi tabi. Mer kalın okuyoruz. Kendinden önceki harf üstün. Mer yemü. Tutturduğumuz zaman gafın üzerine cezim var. Galgale yapıyoruz. Ye mer ye muk muk nüti. Ye mer ye muk nüti. Li rabbiki. Ra kalın. Li rabbiki. Vescudi. Di met tabi. Ya uzatıyor. Bir elif. Ver ke'i. Ra kalın. Kendinden önceki harf üstün. Ver ver ke'i. Me'a. Me'arra ki'in. Me'a. Ayın kalın olduğu için A sesi çıkarıyoruz. Me'arra. Met tabi. Bir elif uzatıyor. Elif var önünde. Me'arraki'in. Ayet sonu met arız. Çekerek durduğu için dört elif uzatıyoruz. Zalike. Peltek z met tabi. Zalike min e. İzhardır. Nun sakinden sonra elif gelmiş. İzhar olur. Min e. Min en b. Nun sakinden sonra b gelince iklab olur. Harfi iklab b'dir. M b diye okunur. M b. Sanki mimin üzerinde şedde varmış gibi mimi tutuyormuşuz gibi okuyacağız. M B. B harfini uzatan harfi metne elif gelmiş. B diye hemen karşısına hemze gelmiş. Geldiği için harfi metten elif, sevmetten hemze olduğu için küçük hemze olduğu için metni muttasıldır. Dört elif çekilir. M B il gaybi. Gayin yumuşak kalın harflerdendir. Ga, gaybi değil, o Türkçe'de. Ga, gaybi. Nühihi. Nü metni tabi. Harfi metten nun uzatan vav gelmiş. Ha harfini uzatan harfi metten y gelmiş. Birer elif uzatıyoruz. Nühihi.
Hi'yi uzatmıyoruz. H zamirini uzatmıyoruz. Çünkü H zamirinden önce okunmayan bir harf varsa ve uzatılıyor ise H zamiri uzatılmaz. Hi hi ileyke. T durağı var. Durmak istediğimiz zaman meddi lin olur. Lin olur. Şöyle ki Y sakin olacak. Y'den önceki harf üstün. Y'den sonraki harfte durmak istediğimiz zaman meddi lin olur. Uzatma Y'nin üzerinde olur. İleyk. İleyk. 3-4 elif uzatıyoruz. Ve me meddi tabi. Künte. İhfa. T harfi, F harfi, K harfi çok gelir bundan sonra. Künte. İhfa yaptık, tuttuk. Gunneli olarak tuttuk. Ledeyhim. Ledeyhim. İz. Peltekze. İz. Yülgûne. Gu met tabi. Kaf kalın. Gûne. Eko. Lâmehum. Kafın üzerine cezim geldi. Ne olur? Galgala olur. Eko. Eko. La. Met tabi uzatıyoruz. Mehum. Lam alifin üzerinde sadece üstün olduğu zaman bir elif miktar uzatılır. Buradaki gibi. Eko. Lâmehum. Eyyühüm. Yekfülü. Meryeme. Sat durağı var. Meryem. Ra'yı kalın okuyoruz. Çünkü kendinden önceki harfin üstünü var. Meryem. Sat durağı var. Sat durağını geçebiliriz de. Çünkü sat durağının özelliği şudur. Nefesi yetmezse durulmasına cevaz vardır. Durulduğunda da baştan almaya gerek yoktur. Yani geçilmesi daha uygundur. Nefesimiz var ise. Biz durduk. Meryem ve me kunte. Nun sakinden sonra T gelirse ihfa olur. Gunneli olarak genizden gelen bir ses ile tutulur. Kunte. Ledeyhim. İz. Peltekze. İz. Yah. Hı. Çıkaralım. Yah. Yah. Te'simün. Te'si. Sat kalın. I ile i arası ve I'dan i'ye doğru giden bir harf sesi çıkaracağız. Yah. Te'simün. Dört elif uzatıyoruz ayet son olduğu için. İz yah te'simün. İz peltekzel gale galetil melaiketü. Lamı çeken ne var? Elif var. La çekiyor. Bir elif. Meddi tabi. Ancak karşısına gelmiş? Hemze gelmiş. Sevinmet gelmiş. Uzatma sebebi gelmiş. Hemze geldiği zaman uzatacağız. Uzatma sebebi. Hemze uzatma sebebidir. O zaman lam harfini dört elif uzatma sebebi olarak uzatacağız.
Metni muttasıl. Ye Meryemü kalın okuduk. İnne şedde olduğu için tutuyoruz. Misliyel maligunne. Allah lafzını kalın okuyoruz. Kendinden önceki harfin harekesi üstün ne. İnnallâhe yübeşşiruki. Ruki. Ru kalın. Ruki. Bi kelimetim minhü. Tenvin ve nun sakinden sonra yemni ve harflerinden mim gelince idgam-ı ma'lumune olur. Harf birbirine katılır ve tutulur. Tutalım. Bir kelimetim minhü. Timmi. Tim minhü. Nun sakinden sonra h gelince ızhar olur, tutulmaz. Altı harften bir tanesidir. Minhü. Gaf durağı geçme işaretidir. Durmak da caizdir. Durulduğunda baştan geri alınmaz. Ama geçmek daha güzeldir, daha doğrudur, daha evladır diyelim. Minhü ismühül, ismühül mesihu, sinince sihu, İsa. Türkçe'de İsa diyoruz ama Arapçada bak ne diyor? İsa, aynese i, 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 sebnü. Ben üzerine cezim var, galgala yaptık. İsebnü. Görüntü çıkmamış. Hemen hızlı bir şekilde tekrar edeyim. Özür dilerim. İz gâletil melâiketü. Meddi muttasıl. Melâiketü. Ya Meryemü. Kalın okuduk. Öncesi üstün. Meryemü. İnne. Nun'da şedde var. Kalın okuduk. Tuttuk. Allah lafzını kalın okuduk. İnnallâhe yübeşşiruki bi kelimetim minhü. İki esiden sonra mim gelince idgamı malguna olur, tutulur. Tim minhü. Nun sakinden sonra h gelince altı harften bir tanesidir. Izhardır, tutulmaz. Minhü. Gaf durağının özelliğini söyledim. İsmühül mesihu. İsebnü. Ben üzerine cezim var, galgala yaptık. Meryem'e. Meryem'e kalın okuduk. Ra'yı. Çünkü Ra'dan önceki harf üstün olunca, ötürü olunca Ra kalın okunur. Meryem'e. Vecihen fe. İki üstünden sonra F harfi gelince ıhfa olur, tutulur. Vecihen fi. Vecihen fit dünya.
Fit dünya. Burada bir istisna, bir özellik var. Nun sakinden sonra y gelince fit dünya dememiz lazım. Ancak nun da idgam ma'al gunne harfi, y de idgam ma'al gunne harfi. İkisi aynı idgam ma'al gunne harfler olduğu için bu kuralı yapmıyoruz. 1. 2. Dünya özel bir kelime olduğu için dünya demiyoruz. Fit dünya. Fit dünya met tabi. Vel ahireti. Met tabi. Ve minel mukarrabin. Ra kalın. Ayet son olduğu için 4 elif çekiyoruz. Ve minel mukarrabin. Sadakallahul azim. Evet. Başka bir derste, başka bir videoda buluşmak ümidiyle hoşça kalın. Allah'a emanet olun efendim.